Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o her yanda yükseldi türkü sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlarlar sevinç ile. Egemenlikte yaşar, hep verirler el ele. Evde kal Türkiye.
Yurdumun kutlu günü, neşelerin günü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten güzel yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepinize bu bayram.
yirmi üç Nisan sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.